Arkadaşlar merhaba. World of Warcraft oyunu nereden indirilir ve nasıl yüklenir size onu anlatacağım. Bunun için öncelikle Battle.net'e giriyoruz. Battle.net'e giriş yaptıktan sonra Battle.net'ten üyelik açmamız gerekiyor. Ve bu yüzden Create Account'a basıyoruz. Ve buradan üyeliğimizi açıyoruz. Adımızı soyadımızı yazalım. Mailimizi yazıyoruz. Evet, kendinize uygun 8 ya da 16 karakterlik bir şifre giriyorsunuz. Şifreyi tekrarlıyoruz. Buradan güvenlik sorunuzu seçiyorsunuz. Ve yaşınızı yazıyoruz. İşlemleri kabul edip account'umuzu Free Account'a basarak açıyoruz. Şu anda üyeliğimiz açıldı. Ve aşağı tarafta mavi kutucuk içinde bulunan Download Battle.net App'e basarak Battle.net'in programını indiriyoruz. Evet, aşağıya setup'a indi. Şimdi setup'ına tıklıyoruz ve çalıştıra basıyoruz. Tabii ki benim bilgisayarım izin istiyor. Evet, Starting Battle.net deyip yüklemeye başladı. Kısa süre bekliyoruz. Evet, şu anda yüklendi. Devam diyoruz. Bu bilgisayarın ve internetin hızına göre yüklenme süresi biraz daha değişken olmaktadır. Evet, yükleme tamamlandı şu anda. Battle.net'in programı geldi. Buraya tekrar mailimizi ve şifremizi yazıyoruz. Almış olduğumuz hesabın şifresini. Ve login'e basıyoruz. Evet, kurallarını kabul ediyoruz. Accept'e basarak.
Evet, buraya hangi ismi isterseniz onu yazabilirsiniz. Ben şimdilik DurmaPlay yazıyorum. Ve Create Your Battle Tag'e basıyorum. Evet. Bu çıkan sayfada Try for Free'ye basarak karşımıza yükleme sayfası çıktı. Bu yükleme sayfasında Start Install'e basıyoruz. Ve oyun yüklemeye başlıyor. Bu bilgisayarın hızına göre değişkenlik gösterecektir ya da internetin hızınıza göre. Muhtemelen 3-5 saat falan sürecektir. Yükleme tamamlandıktan sonra sağ alt köşede görmüş olduğunuz play butonu aktif olacaktır. Bu play butonuna basarak hemen oyuna başlayabilirsiniz. Almış olduğunuz account'la oyuna giriş yapıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Bu vermiş olduğumuz linkleri videomuzun alt tarafında da paylaşacağız açıklama kısmında. Oradan tekrar kontrol edebilirsiniz. İsterseniz direkt linklere tıklayıp da işlem yapabilirsiniz. Videomuz bu kadar. İyi oyunlar diliyoruz.